Gibi bu komite kardiyo komitesi ve ilk pratik dersimiz kalp üzerine olacak. Şimdi ilk önce kalbin pozisyonunu, yani durumunu nasıl seçeceğiz? Lokalizasyonu nasıl saptayacağız? Şimdi kalbin lokalizasyonunu saptamada en önemli yer dıştan görünüşte apexidir. Apex cordis sola meyillidir ve sola doğru kalbin sol tarafı olduğumuzu anlamamızı sağlar. Ondan sonra diğer bir fark edebileceğimiz yerse vena cava superior'dur. Vena cava superior da sağ atriuma girdiği için kalbin sağını ve solunu biz bu şekilde anlayabiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi kalbin sol tarafı ve kalbin sağ tarafını görüyorsunuz. Kalbin sağ tarafında gördüğümüz gözümüze çarpan şurası, yani şöyle bir kabarıntı var burada. Burası conus arteriosus. Conus arteriosus takip edersek ulaşacağımız yer truncus pulmonalis'tir. Gördüğünüz gibi truncus pulmonalis. Ondan sonra şurası zaten ventriculus dexter. Ventriculus dexter burası. Ventriculus sinister burası. Ventriculus, pardon sinister dedim. Atrium dexter burası. Atrium dexter'e gördüğünüz gibi vena cava superior giriyor. Arka yüzde ise vena cava inferior alt ekstremitelerden, vena cava superior da üst bölümden oksijence fakir kanı atrium dexter'e getirmiş oluyor. Ondan sonra burada gördüğümüz şu damarlarla kaplı olan yer. Normalde bu damarları kaldırsak sulcus interventricularis anterior'u görürüz. Sulcus interventricularis anterior sağ ventrikül ve sol ventrikülü birbirinden ayırmamızda bize yardımcı olacak. Burası ventriculus dexter'dir. Burası ventriculus sinister'dir. Ondan sonra şurası zaten atriumları kolay bir şekilde ayırabiliriz. Hem damarların girmesi açısından hem de ventriküllerden biraz daha küçük olmaları açısından atriumları kolaylıkla ayırırız. Atriumlar iki bölümdür. Bir yalancı diyebileceğimiz kanat benzeri auriculaları vardır atriumların. Auricula dexter ve auricula sinister ön taraflarda damarlara biraz komşuluk yapar diyebiliriz. Atriumların Kanatvari yapılarıdır. Auricula gördüğünüz gibi dexter, auricula sinister. Ondan sonra burada söyleyebileceğimiz sağ kalbi bitirdik. Sol kalbe gelelim. Şimdi sol kalpte gördüğünüz gibi apex var. Sonra bu arada sol kalbe ait olmamak üzere bazisini söylemeyi unuttuk. Basis cordis, apex cordis. Neyse, onun ardından gördüğünüz gibi sulcus interventricularis anterior'un solunda kalıyor. Daha büyük ve daha kalındır duvarları ayrıca. Kesit de birazdan göreceğiz. Neyse, bunun auricula sinisterini görüyorsunuz, atrium sinisterini görüyorsunuz, ventriculus sinisterini görüyorsunuz. Şimdi bu şeye auricula, pardon, atrium sinistrum'a gelen damarlar temiz kan taşır ve akciğerden gelir. Ama akciğerden gelen bu yapılara biz temiz kan taşısa bile arter demeyiz, ven deriz çünkü kalbe gelmiştir. Kalbe geldiği için bunların adı vena pulmonalis sinistra sol tarafta ve yine atrium sinistrum'a gelse de dexter olarak adlandıracağız. Vena pulmonalis dexterler. Gördüğünüz gibi akciğerden temiz kanı sol atriuma taşıyacaktır. Ondan sonra kalbin diyaframatika yüzünü gösterelim. Kalbin diyaframatika yüzü, yani alt bakıda, arka bakıda göreceğimiz yüzünde ilk göze çarpan vena cava inferior'dur. Vena cava inferior ve sulcus interventricularis posterior. Şurası sulcus coronarius, sulcus coronarius. Onun ardından damar yapısını birazdan anlatacağım. Şurası atrium dextrum, atrium sinistrum. Bu kadar kalbin dış yapısı. Gördüğünüz gibi ne demiştik? Conus arteriosus'u takip ederseniz truncus pulmonalis'e ulaşabilirsiniz. Ve truncus pulmonalis'in arkasında kalbin en kalın, kalbin değil, vücudun kalpten temiz kan götüren aortla karşılaşırsınız. Pulmonalis'in arkasında. Şimdi ventrikülden çıkan damarlar 3 kapakçıklıdır. Bunlara semilunar kapaklar denir. Semilunar yarım ay şeklindeki kapaklar yani. Şimdi truncus pulmonalis'in kapak sisteminde bunun tüm kapağı ilk önce valva trunci pulmonalis diyoruz. Valva trunci pulmonalis. Gördüğünüz gibi bu üçlü kapağın hepsinin adı. Ondan sonra bunları tek tek incelemek istersek valvula diyeceğiz. Valvula semilunaris anterior, valvula semilunaris dextra, evet, valvula semilunaris dextra, valvula semilunaris sinistra. Ondan sonra burada anterior dedim ama burada anterior demeyeceğim. Burada posterior diyeceğim. Şurası valvula semilunaris posterior, valvula semilunaris sinistra, valvula semilunaris dextra. Bunun toplam adına ne diyorum? Valva aorta diyorum. Sonra içten görünen yapıları da şöyle. Ne kadar görülebilecek bilmiyorum. Gördüğünüz gibi burası sol ventrikülden gelen ve vücuda dağılacak olan aortun içten görünüşü.
Şurası şöyle üçlü. Şurası da gördüğünüz gibi sağ ventrikülden çıkacak olan truncus pulmonalis'in üçlü kapakçık şeklinde görünümü. Burada vena cava superior'un girdiği yer kalbin sağ tarafı. Gördüğünüz gibi şimdi ilk önce şurada bulunan sağ tarafını anlatacağım. Şimdi ilk önce atriumumuzla başlayalım. Üst taraftan gelen pis kan vena cava superior aracılığıyla atrium dextrum'a gelir. Sağ kulakçığa geldi. Ondan sonra alt taraftan şuradan vena cava inferior'dan gelen pis kan ise, yani oksijenci fakir kan ise yine atrium dextrum'a gelir. Burada üst tarafta bir valvulaya ihtiyaç yok çünkü zaten basınç ona göre ayarlanır ve az basınçtan yok pardon çok basınçtan az basınca düştüğü için burada bir valvula yapısı görülmez vena cava superior'da, ama vena cava inferior'un bir valvulaya ihtiyacı vardır ve o da şurasıdır. Gördüğünüz gibi valvula vena cava inferior, şu yapı valvula vena cava inferior'dur. Ondan sonra gördüğünüz gibi şurada bir delik daha görünür. Bu da kalbin %60 venöz kanını toplayan, ama kalbin, yani vücudun değil, kalbin %60 venöz kanını toplayan nedir? Ostium sinus coronarium. Ostium sinus coronarium'dan sinus coronarius aracılığıyla gelen venöz kan sağ atriuma da boşalır. Bunun da burada bir valvulası var. Valvula coronarius. Valvula sinus coronarius. Gördüğünüz gibi valvula sinus coronarius. Valvula neydi? Vena cava inferior. Ondan sonra şuradaki böyle tırtıklı A gibi görünen yapı ise musculus pectinatilerdir. Bunlar atriumdaki isimleri musculus pectinati'dir. Ama ventriküldeki isimlerine trabecula carnea diyeceğiz. Aslında ikisi de aynı oluşum sayılabilir. Neyse, atriumu görebileceğimiz şeyler bu kadar. Bir de iki atriumu ayıran septum interatriale de var. Bunu da söylemiş olduk. Ondan sonra gelen pis kan, oksijenci fakir kan. Buradan sağ atriuma sağ ventriküle boşalacak. Ventriculus dextrum'a boşaldı. Bu ventriculus dextrum'a boşaldıktan sonra pis kan buradan ne ile truncus pulmonaris ile akciğerleri temizlenmeye gönderilecek. Ondan önce buradaki kapak yapısını inceleyelim. Sağ tarafta triküspit kapak bulunur. Triküspit kapağın cuspis septalis anterior ve posterior olarak burada görünmüyor çok. Şurası septalis ama şurası da posterior. Herhalde ön tarafta anterior diyebiliriz. Burada gördüğünüz gibi triküspit kapak yapısı olacak. Bunun aslında bu direkt söylememiz gereken ismi nedir? Valva atrioventricularis dexter. Valva atrioventricularis dexter'in öteki adı valva tricuspidalis. Ondan sonra gördüğünüz gibi bu kapakçıkların altında böyle bir ağ yapısı var. Bu ağ yapısının tutunduğu yerlerin adı nedir? Musculus papillaris. Papillaris miydi? Musculus papillaris, gördüğünüz gibi şunları tutunan parmak şeklindeki kas yapısıdır. Bunlar kapakçığın Kapatılmasını sağlar. Ondan sonra şurada gördüğümüz bu delikli ağ yapısının adını trabecula carneae olarak söylemiştik. Ondan sonra şurada şöyle bir yapı var gördüğünüz gibi septumdan marjinale doğru uzanıyor. Trabecula septomarginalis. Gördüğünüz gibi şurası da öyle, şurası da öyle. Trabecula septomarginalis'tir. Ondan sonra şu gördüğümüz kalın yer nedir? Septum interventriculare'dir. Bunun bir membran bölümü vardır. Bir de kas bölümü vardır. Bunları da teorikte tekrar göreceğiz. Onun ardından burada da söylememiz gereken bir şey kalmadı. Sol tarafa geçiyoruz. Ha evet, onu da söyleyelim. Şimdi sağ atriumda şeyimiz vardır bizim. Kendi kendine uyarım yapan sinüs şeyden gelen, sinüs sinoatrioventriküler düğümden gelen bir uyarı gelecek ilk önce. Kalbin iletim sisteminde bunu gördük. Buraya bir uyarım gelecek. Burası nedir? Atrioventriküler düğümdür. Atrioventriküler düğümü görüyorsunuz. Nodus atrioventricularis. Sinoatrioventriküler düğümden gelen kendiliğinden oluşan uyarı buradaki özelleşmiş kas yapısına gelir ve buradan his hüzmelerine dağılır ve kalbin kontraksiyonu için gereken uyarımı sağlamış olur. Neyse, biz buradan şeye devam edelim. Şimdi sol kalbe devam edelim. Şimdi sol kalpte gördüğünüz üzere ilk önce atrium sinistrum'u anlatacağız. Atrium sinistrum'da size dediğimiz gibi daha önceden de iki tane, dört tane varyasyonel olabilir. Dört tane ven gelir. Ven dememe bakmayın. Bunlar temiz kan getirecektir. Vena pulmonalis sinistra solda olduğu için. Vena pulmonalis dextra, gördüğünüz gibi dört tane ven geliyor gibi görünüyor. Temiz kan akciğerlerden temizlenen vena pulmonalisler buraya dökülecek. Şimdi buradaki bunların açıklığına verdiğimiz isim ostium pulmonalium. Ostium pulmonalium gördüğünüz gibi her şeyin yanında bulunacak ostium pulmonaliumlar buraya dökülüyor. Bu arada şunu unuttuk. Sağ atriumda görünen şu yapı, şurada fossa ovalis var. Bebekte, pardon, fetal hayatta nedir bunun adı?
Foramen.
Foramen ovalis'tir. Ovalis miydi?
Ovale.
Foramen ovalidir. Ama yetişkinde burası kapanır ve sadece bir çukurluğa döner. Fossa ovale olur. Sağ atriumdan bakıda limbus fossa ovalis'i görebilirsiniz. Şurada gördüğünüz gibi kurşun kalemlerle karalamışlar. Orası limbus fossa ovalis. Onun içindeki çukurluk da fossa ovalis. Bu sol atriumdan da görünür. Gördüğünüz gibi fossa ovalis buradan da görünebiliyor. Neyse, burası sol kulakçık dedik. Sol kulakçığa gelen temiz kan bütün vücuda gönderilmek üzere mitral kapak ikili, kalpte bulunan tek ikili kapakçıkla sol ventriküle iletilir. Bu yapının ismi valva atrioventricularis sinistra ya da valva mitralis. Cuspis anterior var, cuspis posterior var. Tekrar burada chorda tendinealar, musculus papillarisler var. Ve ayrıca gördüğünüz gibi sol ventrikülün duvarı çok kalındır. Gördüğünüz gibi buradan seçebilirsiniz. Trabecula carnealar yine aynıdır sağ ve sol ventrikül. Septum interventriculare'yi söyledik.
Kalbin içten görünen yapısı bu kadar. Kalbi besleyen ve ondan kirli kanı alan damar sistemini göreceğiz. İlk önce kalbi besleyen arterleri öğrenelim. Şimdi bizim buradan çıkış noktamız aorttur. Çünkü aort kalbi besleyen damarları verir. Şurası ne taraf? Sol. Şurası ne taraf? Sağ taraf. Niye? Vena cava superior çünkü sağ tarafa girecek demiştim. Neyse. Gördüğünüz gibi aorttan iki tane dal ayrılır. Burası nedir? Arter coronaria sinistra. Şimdi bu sinistradan bir devam edelim ilk önce. Arter coronaria sinistra gördüğünüz gibi iki tane dal verecek. İlk verdiği dal sulcus interventricularis anterior'da seyreden ramus interventricularis anterior'dur. İkinci verdiği dal ise şuradan auricula dexter'in, pardon, auricula sinister'in altından devam edecek dal ise ramus circumflexum'dur. Ramus circumflexum şöyle ilerleyip gidecek. Ondan önce şu dalı veriyor. Şu verdiği dalın adı ise gördüğünüz gibi dış tarafta marjinalde ramus marginalis ne taraftayız? Sol. Ramus marginalis sinistra. Gördüğünüz gibi ramus marginalis sinistra burayı kaplıyor ve sol ventrikülün kanlanmasını sağlıyor. Neyse biz buradan görünmese de devam edeceğiz. Nereye devam ediyoruz? Ne olarak devam ediyoruz? Ramus circumflexum olarak devam ediyoruz. Ramus circumflexum gördüğünüz gibi burada bir dal veriyor. Bu verdiği dalın adı Ramus ventriculi sinistri posterior. Ramus ventriculi sinistri posterior. Gördüğünüz gibi şu arterdir. Burada sağ bölümü, sol bölümü bitirdik. Sağ bölüme geçelim. Sağ bölümün arterlerine geçelim. Gördüğünüz gibi şurası şuradan şöyle görünen aorttan çıkan arter coronaria dextra. Sağ taraftan ilerliyorum arter coronaria dextra'da. Gördüğünüz gibi şurada bir dal veriyor. Bu verdiği dalın adı ramus conus arteriosus. Ama şuradan da bir dal veriyor. Yani sol tarafta ramus conus arteriosus diye bir dal veriyor. Sağ tarafta ramus conus arteriosus diye bir dal veriyor. Ondan sonra neyse biz arter coronaria dextra olarak devam edelim. Gördüğünüz gibi arter coronaria dextra buradan geliyor ve tekrar burada bir dal veriyor. Öteki tarafın aynısı. Sadece yönünü belirtmem gerekiyor. Arter ramus marginalis dexter ya da dextra, ramus marginalis dextra. Ondan sonra devam ediyorum. Ne olarak devam ediyorum? Ven coronaria dextra olarak devam ediyorum. Gittim, gittim, gittim. Şurada gördüğünüz gibi sulkusu takip edecek dalı verdim. Bu dalımızın adı ne oluyor o zaman? Ramus interventricularis posterior oluyor. Gördüğünüz gibi arter sistemi bu kadar. Şimdi ven sisteminden biraz bahsedelim. Şimdi ven sistemi toplayıp merkeze getirdiği için onu uçlardan başlayıp anlatacağım. Şimdi uçlardan başlayalım. Buradan başlayalım, en kolay bizim sulkusumuzdan başlayalım. Gördüğünüz gibi buradan şöyle toplayıp şuraya doğru gidecek olan venimizin adı nedir? Ven interventricularis anterior. Gördüğünüz gibi interventricularis anterior, ven cardiaca magna öteki adıyla ven cardiaca magna buradan topluyor ve şöyle dönüp gidiyoruz. Buradan devam ediyoruz. Burada bunun adı ne oluyor?
Vena coronaria sinistra. Vena coronaria sinistra buradan böyle devam ediyor. Sonra şurası ne? Buradaki arter ile aynı isme sahip. Vena marginalis sinistra, vena marginalis sinistra ve vena coronaria sinistra olarak yolumuza devam ediyoruz. Ondan sonra burada iki tane dalımız var. Bu dallarımızın adı ne? Arterle yine aynı. Vena ventriculi sinistri posteriorlar. Gördüğünüz gibi buradan devam ediyor, devam ediyor. Sonra şurada iyice kalınlaşıp ne oluyor? Sinüs coronarius'u oluşturuyor. Sonra sinüs coronarius'u oluşturuyor. Tamam, bu girsin gitsin kalbin içine. Şuradan biz yine devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi şu alta inen arter, pardon ven, arterle arkadaşlık yapıyor. O yüzden ismi aynı olacak. Ne o zaman bunun adı? Vena interventricularis posterior. Ven cardiaca media. Öteki adı da ven cardiaca media. Böyle devam ediyor. Ondan sonra şuradan şöyle toplayıp gelen, hep toplayıp gelecek. Hep periferden merkeze getirecek. Ben bazen sanki merkezden perifere dağıtıyormuş gibi anlatıyorum ama hayır. Bunlar böyle toplayıp getirecek. O yüzden bu ne oluyor? Ben coronaria sağ taraftayım şu an. Gördüğünüz gibi vena cava inferior. O yüzden bu da vena coronaria dextra. Vena coronaria dextra'nın yine arterin marginalis dextra'sı olduğu gibi şurada da yine gördüğünüz gibi vena marginalis dextra'sı olacak. Ondan sonra arter ven sistemimiz de bu kadar.